Herkese merhabalar, ben uzman psikolojik danışman Taha Yalçın. Bugün size kullandığım iki tane dikkat geliştirme programından bahsedeceğim. Birisi HeadApp, diğeri ise Play Attention. İlk olarak HeadUp'tan başlayalım. Bu program kendi içeriğinde kendi dikkat ölçeğini barındıran bir program ve dikkatin 8 alt alanını ölçen bir programdır. Peki bu ölçek sonucunda ne oluyor? Ölçek sonucunda programın içinde bulunan dikkat, çalışma belleği, hafıza, günlük yaşam becerileri gibi çalışma alanlarının içinden oyunları bize öneriyor. Biz de bireyle bu oyunları çalışmaya başlıyoruz. Bunun sonucunda da kişinin dikkatinde %40 ve %60 oranında bir artış görüyoruz. Aynı zamanda bu dikkat değil, aynı zamanda hafıza üzerinde de artışlar gözlemliyoruz. Ve kişinin yaşam kalitesi bu şekilde artmış oluyor. Yani okulda değil bir tek, aynı zamanda çalışma hayatı, iş hayatı, markete giderseki oradaki dikkat, yani nerede olursa, nerede dikkate ve hafızasına ihtiyacı varsa o alanlarda artık rahatlamış oluyor birey. İlaç gibi geçici bir çözüm olarak değil, beyni alıştırarak kişide kalıcı bir çözüm ortaya koymuş oluyoruz. Bu şekilde kullandığımız bir program. Diğeri ise Play Attention. Bu cihaz elimdeki cihaz. Bu kişinin beynindeki alfa ve beta dalgalarını ölçerek, bunları bilgisayara aktararak kişinin bilgisayardaki oyunları oynamasını sağlıyor. Herhangi bir oyun değil bunlar. Programın kendisine ait olan oyunlar. Bu cihaz NASA'nın astronotlarında kullandığı teknolojiden esinlenerek üretilmiş bir cihazdır. Ve bu cihaz sonunda kişinin yine dikkati, psikomotor hızı, dikkat sürekliliği ve hafıza konusunda gelişimler sağlıyoruz. Yani iki programın da birlikte kullanarak aslında faydayı artırmış oluyoruz. Bu şekilde kişinin hem zamandan hem de maddiyattan, ekonomik açıdan faydalanmasını sağlıyoruz. Yani 15 seansta %40 ve %60'lık ilerleme görüyoruz. Bu programlarda kenarda videosu oynayan programlardır. Bu şekilde çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Bu konuda bilgi almak için benim iletişime geçebilirsiniz. İletişim numaralarını ve adresini bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.